Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Furkan'la beraberim.
Merhaba.
<laughs> Şimdi size bir ortak video çektik.
Evet.
Onun kanalında neydi, ağzında ne var mıydı?
Evet, What's in my mouth challenge yaptık.
Aynen. Ve o kadar
Ee, oradan kalan e, Ekin bana bundan yedirdi. Çiğ dökülmez umarım.
dökülür. Çiğ ahtapot yedirdim.
Çiğ ahtapot yedim ben.
Ve ben neler yedim neler yemedim hiçbirinden bahsetmek istemiyorum.
Evet. Çiğ ahtapot yedim işte. Ee, bunu da ceza olarak kullanacağız. Bu challenge'ı kaybeden çiğ ahtapottan bir tane yiyip yutacak. Yutmak zorunda ama.
Evet. Yutmak zorunda.
Yutmak zorunda, yutacağız.
<laughs>
Artık yapacak bir şey yok.
Aynen.
Vantuzları falan var üzerinde.
Furkan'ın kanalına gitmeyi unutmayın. Orada sizi çok ama çok komik ve iğrenç bir video bekliyor.
Evet.
Gerçekten iğrenç. Şu an hala burası kokuyor o şeyden. Söyleme de söyleme.
Ee, neyin?
Ne olduğunu söyleme de şu sürpriz kalsın.
Neden?
E, sürpriz kalsın, insanlar izlesin gidip.
Evet, söyle. Bence de söylemiyoruz onu.
İğrenç kokuyor yani.
Gidin, gidip bakın ne yedirdim Ekin'e.
Gidip aynen.
Çok iğrenç şeyler yedirdim.
Hala bir şey mi? Cam falan mı açsak? <laughs> İğrenç kokuyor. Yok kalsın dur.
Açabiliriz bence.
Bu challenge... Ay. <laughs> e, ne bu challenge? Öncelikle marshmallow challenge değil tam olarak. E, marshmallowları ikimiz de hepsini mi ne kadar tıkıyoruz?
Evet, marshmallow değil. Ne kadar sığarsa ağzında tıkacağız marshmallowları.
Bayağı bir tıkacağız yani.
Aynen.
Daha sonra beş tane Furkan bana Türkçe şarkı söyleyecek. Ben de beş tane İngilizce şarkı söyleyeceğim ve bunu bilmeye çalışacağız. En az, aynen.
Kim daha çok bilerse o kazanacak.
En az bilen ahtapotu yer.
Çiğ ahtapot.
Evet.
Tada. Bence başlayalım ağzımıza doldurmaya.
Evet hadi.
Ben açtığımda biraz fazla açtım sanki.
Ne? Evet tamam tamam.
Çok sinir oluyorum böyle biri bir şey açtığı zaman.
Niye ne yapayım?
Böyle açılır mı abi?
Hadi hadi başla. Beraber mi yapacağız ya?
Evet, şimdi ağzımıza dolduruyoruz marshmallowları. Böyle.
Tamam.
Ama bir, tamam mı? Böyle bir süre. Bence yeter. Yapma, ben başlıyorum, tamam mı?
Hı hı.
Bir dakika. Ben kusam galiba.
Anlamıyorum. Hı. Kulak verir misin? Kulak verir misin? Hı
Yandım bir sıfır.
hı. Hı. Hı hı.
Buldum.
Doğru. Baba çıktı.
Sana göre aslında.
Ben onları alayım da cıvıdın iğrensin. Tamam.
Sonra ne olsun?
Hmm. Ne? Tek şarkıyı biliyorum ama adını bilmiyorum. <laughs>
Ben şarkıyı söyle.
Bilmiyorum.
Hmm. Bilemedim. Bir susun.
Hmm, ama olmaz ki böyle.
Ama bile bilemiyorsun abi. Ya ben Yalnızım yokluğuma tutuklu yalnızlık şarkısı. Hı hı, lazım lazım. Bir çıkar mı?
İğrenç, nasıl tutuyorsun onları ağzında?
Ah güzel kendimi.
Ne?
Çok mu?
Ah güzel.
Hı, üç, üç, bir, üç, bir.
Son
Üç bir oldu arkadaşlar.
Anladın mı?
Hı hı.
Hı. Aa, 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 aa,
Hı. Efendim, dört diyoruz arkadaşlar. Sonra zaten kazanan belli artık. Ben kazandım. Ama bu sorulara bak. Ben kazandım. Kalmadı elimde ne halet ne kızar ülkemde.
Görüyorum ama ismini bilmiyorum. Devam et.
Bekledim. Beklemişsin.
Artık daha devam etmem lazım.
Çok midem bulandı.
Benim de çok kötüyüm. Bir yıl marshmallow yemem artık.
Ben kazandım arkadaşlar. Beş bir ben yendim. Ben bu bu
Ben söyleyeceğim zaman ya. Ben söyleyeceğim zaman ya.
Yani var mı? Final in the Beautiful Sea Eyes. Ya evet mi? Ben de Timeless diye duydum. Güzel şey o zaman. Oğlum bu ne? Bilmiyorum. Kimin bu? Bilmiyorum kimin bu?
Volde, Love,
Hı. Sonra ben bunu nereden?
Royals. Nasıl bilmezsin? Royals. Vardı ya. Royals, Royals.
Neyse sonuç olarak ben yendim arkadaşlar.
Bilmiyor muydun bu şarkıyı?
Biliyorum ama anlamadım ne dediğini.
Evet, bu ne? <laughs> Abi ben kaybettim ya.
Evet, Ekin kaybettiği için e, bir adet at ben seçeceğim attı.
Ahtapot yiyeceğim. Hayır saçma mı? Büyük.
Bir dakika ama ben seçeceğim. Sen kaybettiysen tamam şimdi.
Hayır küçük olacak. Ben büyük yemem. Büyük yemem ki. Bu bok olur.
Tamam.
Şu küçüğü alayım işte şöyle. Ha.
Tamam. Ekin şimdi e, e, Ekin bu solungaç değil o vantuz ayrıca.
Abi solungaçlarım.
Ekin şimdi bu ahtapotu ağzına alacak, çiğneyecek güzelce ve yutacak.
Bu çiğ yeniyor mu? Ya bu bebek maması gibi kokuyor bu.
Tamam sen çiğne onu, yut bir güzel. Hadi.
Vantuzdan yemek istemiyorum.
Evet. Hadi.
Yutmasam.
Yutacaksın. Yutacaksın dedik, insanlar yutmanı bekliyor. Hayır Ekin yutacaksın. Hadi yut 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 hadi. Yut. Ya ay yutmadı. Aa.
İçimden çıktı.
<laughs> Salak ahtapot gayet güzel bir şey. Ben kaybetsem yiyebilirim.
Ama çiğ bu. Hani açma, çekiyoruz. Abi iğrenç. Ya kussam bir şey olur mu acaba?
Su da yok Ekin'cim.
Ay bir şey.
<laughs> Ekin gerçek.
Abi çıkardı.
Ay Ekin. Sana kusarsan da görünsün, şuraya kus.
Ağlıyorum.
Bugün ne biçim bir gün?
Ekin'in kendi fikriydi arkadaşlar challenge çekmek. Benim için kendi fikriydi arkadaşlar challenge çekmek. Benim challenge yapmak için. Bütün çek, fark ettiyseniz bütün çektiğimiz videolarda Ekin kaybediyor ki.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer ortak videomuz Furkan'ın kanalında, o da iğrenç bir bu kadar. Hani bugün kusmak istiyorsanız kesinlikle bu ikisini <laughs> izlemenizi tavsiye ediyorum.
Evet. <laughs> Bence de.
Aynı zamanda yine Furkan'a abone olmayı unutmayın. Ee, gerçekten çok teşekkür ederim.
Ne demek efendim, ne demek.
Bu e...
Rica ederim.
<laughs> arkadaşlar hepiniz kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hepinizi çok öpüyorum. Güle güle.